Halka arzlara katılıyor musunuz son dönemde? Ben katılmıyorum pek, tercih etmiyorum. Ve 2025'in de ilk halka arzı belli oldu. Akfen İnşaat, Turizm ve Ticaret AŞ olarak belirlendi. Talep toplama halka arz tarihi 15, 16, 17 Ocak 2025 olarak belirlendi. Halka arz fiyatı 38 lira 70 kuruş. Halka arz şeklinde şöyle olacak. Sermaye arttırımı ve ortak satışı yöntemiyle sermaye arttırımı 66 milyon küsür lot ve ortak satışı da Akfen Holding AŞ tarafından 28 milyon küsür lot olmak suretiyle toplam pay 95 milyon 487 bin lot oldu. Aracı kurumlar Tera Yatırım, Menkul Değerler, Vakıf Yatırım, Menkul Değerleri oldu. Yıldız Pazar'da işlem görecek. BIST kodu da AKFIS olarak belirlendi. Fonun kullanılacak olan yer halka arzdan gelecek olan parayla beraber %35'ini 45'ini finansal borçluluk seviyesinin azaltılması, %55-65'i yatırım finansmanı, %10 civarı da işletme sermayesi olacakmış. Eğer 300 bin katılım olursa 128 lot düşme ihtimali var. 700 bin katılımda ise 55 bin lot, 55 lot düşeceğini görüyoruz bu durumda. Ve %15 halka açıklık oranı %15 gibi düşük bir halka açıklık oranı var. Halka arz iskontosu %20. Halka arz büyüklüğü de 3.7 milyar olarak belirlenmiş. Şehir hastaneleri, yurtlar, karma tip gayrimenkul projeleri gibi üst yapı inşaat projelerini de başarıyla tamamlayarak toplamda kuruluşundan bu yana 3.2 milyar ABD dolarının üzerinde inşaat projesi tamamlamıştır bu Akfen İnşaat Turizm AŞ. Böyle de kısa bir şirket hakkında bilgi olmuş oldu. Bol şans, bol kazanç diliyorum. Bütün yatırımcı arkadaşlar bol kazançlar, görüşmek dileğiyle.